Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve bunun yanında ekonomik kalkınmasına olarak yönelik kurulmuş, oradaki özgürlüğe yönelik, kadın haklarına yönelik kurulmuş, eğitim özgürlüğünü daha ileri safhalara taşımak için kurulmuş ve atılmış bir adımdı. Ve burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Tayyip Erdoğan, Büyük Orta Doğu Projesi'nin Orta Doğu barışı, ekonomik kalkınma, özgürlük ve kadın hakları için kurulduğunu söylüyor. Oysa Büyük Orta Doğu Projesi, Amerika'nın Orta Doğu'ya çeki düzen verme projesidir ve yayınladığı haritalarla bu projenin 24 İslam ülkesinin sınırlarını değiştirmeyi amaçladığını açıkça ilan etmişti. İşte Tayyip Erdoğan'ın sonunda Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi görevlisi olduğunu itiraf ettiği konuşmaları. 15 Şubat 2004, Kanal D, Teke Tek programı.
Yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu Projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir.
4 Mart 2006, AKP İstanbul Bayrampaşa İlçe Kongresi.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Ve 13 Ocak 2009, Türkiye Büyük Millet Meclisi AKP Grup Toplantısı.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş. Ve burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.